Pratik Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere telefonların ana ekranında bulunan Google arama çubuğunu nasıl kaldırıp nasıl geri getirebileceğinizi göstereceğim. Genellikle istemeden kaldırılabiliyor ya da yan sekmelere atılabiliyor. Göremiyorsanız nasıl ekleyebileceğinizi size göstereceğim. Öncelikle kaldırmayı göstereyim. Arama çubuğunun üzerine basılı tutuyoruz. Kaldır diye bir sekme çıkıyor. Kaldır dediğim zaman kalkıyor. Şimdi geri nasıl getirebileceğimizi göstereceğim. Ekranın boş bir alanına basılı tutuyoruz. Bu şekilde bir ekran geliyor. Widgetler var alt kısımda. Ona tıklıyoruz. Burada arama çubukları gözüküyor. Benim biraz önce silmiş olduğum arama çubuğum burada. Farklı arama çubukları var mı onları da göstereyim. Bir tane Chrome Search diye bir arama çubuğu var. Bir tane de Samsung Internet diye arama çubuğu var. Başka da yok. üç tane arama çubuğu var. Eskisini geri getireceğim. Hemen tıklıyorum. Bana diyor ki dört çarpı bir uzunluğunda arama çubuğu eklemek istiyor musun? Tamam diyorum. Bu şekilde ekledi. Yan sekmeye geldi. Onu hemen taşımak için üzerine basılı tutuyorum. Yana doğru taşıdığım zaman sola doğru kaydırdım. Yan sekmeye taşıdı. Bu şekilde eski haline getirdim. Siz de Google arama çubuğunuz kaybolduysa bu şekilde yerine getirebilirsiniz. Sağlıcakla, hoşça kalın.